Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Hazal Kaya'nın bilinmeyen bir sağlık sorununu açıklayacağız. 2019 yılında hayatlarını birleştiren Hazal Kaya ve Ali Atay, aynı yıl içinde oğulları Fikret Ali'yi kucağına almışlardır. Bir süre sonra ikinci müjdeli haberin gelmesiyle Hazal Kaya ikinci kez anne olmuş ve 2023'te kızları Leyla Süreyya'yı kucaklarına aldılar. Hazal Kaya ve Ali Atay kızları Leyla Süreyya için geçtiğimiz gün doğum günü organizasyonu yapmışlardı. Mutlu bir evlilik süren ikiliden Hazal Kaya katıldığı bir programda daha önce hiç bilinmeyen bir sağlık durumunu açıkladı. 2019 yılında meslektaşı Ali Atay ile dünya evine giren Hazal Kaya, aynı yıl ilk kez anne olmuş ve 2023'te ikinci kez anne olma heyecanını yaşamıştı. Bir yaşına basan kızları için geçtiğimiz gün doğum günü organize eden güzel oyuncu, kızının yüzünü de ilk kez gösterdi. Partiden fotoğrafları sosyal medya hesabında paylaşan Hazal Kaya, kızının yüzünü de ilk kez paylaşmış oldu. Kaya, paylaştığı fotoğraflara "Canım kızım, kalbim Süreyya'm, sen güneş gibi doğup dünyamızı aydınlatalı tam bir yıl oldu. Hala inanamıyorum. İyi ki doğdun, iyi ki bizimlesin. Bu dörtlü fotoğrafa baktıkça gözlerim doluyor. Sizinle aile olmak ne güzel" notunu düşmüştü. Ünlü oyuncu şimdi ise katıldığı bir programda daha önce bilinmeyen bir hastalığını açıkladı. İbrahim Selim ile Bu Gece programına katılan oyuncu çift Hazal Kaya ve Ali Atay özel hayatlarına dair açıklamalar yaptı. Programda Hazal Kaya'nın çok sayıda hastalığı olduğu öğrenilirken Kaya'nın sağlık sorunlarının birinin de bayılma hastalığı olduğunu bildirdi. Kaya yüksek bir binaya baktığı zaman bayıldığını anlattı. Oyuncu bunu test etmek için Nişantaşı'nda 6 katlı bir binanın tepesinde baktığını ve yaptığında da bayıldığını itiraf etti. Yıllar evvel rol aldığı Aşk-ı Memnu dizisindeki Nihal karakterinin bayılmasına gönderme yapan Atay, "Nihal gerçekmiş" dedi. Kaya da Nihal'in laneti bayılma hastalığı olarak geri geldi açıklamasında bulundu. Videomuzu sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Hepinize sevgiler.